Herkese merhaba arkadaşlar. İyi günler. Evet, gördüğünüz gibi Şero'yu kaybettik. Dün bunun sinyalleri ufak ufak geliyordu. Ee, dün neredeyse bütün günümü Şero'ya ayırdım. Akşam içeriye aldım. Ee, uyguladığım işte midesindeki sancıyı, gazı almak için o iğneyi devam ettim. Ee, şimdi alıyorduk, tekrar şişiyordu. Alıyorduk, tekrar şişiyordu. Bunu e, paçada yaşamıştık. Paçayı kurtaramadık. E, mide dönmesi muhtemelen değil arkadaşlar. E, karaciğer. Hatırlıyorsunuz Sultan Sultan'ı barınaktan alıp geldiğimde onun da aynı şekilde midesinde, karnında şişlik vardı. Ee, Sultan genç olduğu için ilaç tedavisi uygulayabildik ama veterinerin söylediği yani karaciğerse e, pek kurtarma şansı yok. Özellikle Şero'nun yaşı itibariyle. Ee, onu yani aslına bakarsanız bir yandan e, bunu ecel de diyebiliriz artık. Şero e, muhtemelen on iki, on üç, e, belki de e, on dört yaşlarında bir e, köpek olabilir. Biz onu sokaktan sahiplendik. E, yani gece iki, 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 üç ara sırası öldü. Ben o saatlere kadar sürekli bakıyordum. Karnını kontrol ediyordum. E, en son midesindeki gazı aldım tekrardan. Çünkü evin içine aldım. Ayağa kalkıyordu, sancılanıyordu. Midesi şiştikçe. Sancılanıyordu, yatırıyordum. Midesindeki gazı alınca rahatladığını hissediyordum yani. Bana bakışları bile değişiyordu. Rahatlıyordu. Yani en son şöyle söyleyeyim, e, Son bir yarım saat önce, e, ölmeden önce baktığımda biraz daha rahatlamış bir şekilde şekildeydi. O şekilde öldü. Yani sancılı bir şekilde gitmedi. Affedersiniz, en son e, kıçındaki kıçından biraz dışkı geldi. Hatta sevindim. Aa dedim, şey yapıyor, hani dışkısını atıyor. Rahatlayacak. Yani karaciğer parçaları gibiydi. E, maalesef öldü arkadaşlar. Yani artık yaşını tamamlamış. Zamanı gelmiş. Elimizden gelenin neyse hepsini yaptık. E, dün veterinerlerle saatlerce konuştum. Ne yapabiliriz? E, herkesin söylediğini, aklıma yatanı uygulamaya çalıştım. İşte hamur mayası verdik. Biraz kusar gibi oldu. E, mide dönmesi yaşanmış olsaydı arkadaşlar, e, faça gibi en fazla bir, bir buçuk saat içerisinde e, ölürdü. Ama Şero nereden baksanız beş altı saat e, boyunca yaşadı. Yani muhtemelen mide dönmesi değil, bahsettiğim gibi karaciğer. Karaciğerin artık, yani bu konuyu çok bilmiyorum ama karaciğerimi iflas ettiği, işte karaciğerden dolayı işte midesi şişiyordu. Aynı bizim işte Sultan gibi. Sultan'da da biliyorsunuz aynı o şekilde midesi şişti. Biz e, Sultan'a ya, yanlış hatırlamıyorsam bir ay boyunca e, tedavi uyguladık. E, veterinerimizin, hatta birkaç veterinerin söylediği, yani karaciğerde kurtarma şansı olmuyor köpeklerde de insanlarda da galiba öyle. E, Şero da yaşını almış. Son günlerini burada iyi geçirdi. En azından e, bu şekilde e, düşünüyorum. Çünkü artık arkadaşlar olan oldu. Bu saatten sonra e, yani canı veren Allah, alan Allah. Şero'nun yaşı tamamlanmıştı. Yani keşke olmasaydı. Ben Şero'yu ömrünün sonuna kadar, artık tamamen böyle düşene kadar e, bakacaktım, yaşatacaktım. E, maalesef yani biz e, galiba bir altı ay, yedi ay, sekiz ay Şero'ya bakabildik. E, Şero'nun şöyle güzel bir yanı oldu. Buraya e, getirdiğimizde sokaktaydı arkadaşlar. Son günlerini iyi geçirdi. Son günlerini e, güzel geçirdi. Burada sevgi gördü. E, yemeğini yedi, ilgi gördü. E, ondan sonra Şero sosyal medyada e, bilenler bilir. Facebook olsun, hem bizim sayfam, benim kendi Facebook hesabımda, e, farklı TikTok hesaplarında, e, e, birçok yerde e, inanılmaz ilgi gördü arkadaşlar. Şero gerçekten efsane bir kangaldı. Ee, insanların e, inanılmaz ilgilerini gördü. Yorum yazarken insanlar gerçekten müthiş e, ilgiyle yorumlarını okumuştum. E, yani söyleyecek bir şey yok.
En azından onu gördük, onu tanıdık. Ee, son günlerini sokaklarda değil de e, burada ve hak ettiği değeri hem bizim sevgimizle hem sosyal medyada bir kangal olarak e, hak ettiği değeri gördü. E, gerçekten hatta dün e, gittiğimde şöyle inanın iki üç dakika boyunca şu karnına baktım. Hala yaşıyor mu diye. Nefes alıyor mu diye. Ee, ben bir şeyi çok böyle kendimi kaptırdığım zaman üzüntü olarak e, çok kötü oluyorum. E, onun için yani söyleyebileceğim tek şey rahat uyu Şero. Yapacak bir şeyimiz yok. Ölüm bu. Ecel yani muhtemelen ecel arkadaşlar. Hani yaşlı bile her her şeyde yani yaşlandığı zaman mutlaka ya bir organı iflas eder, ya kalbi, kalbi olur, ya başka bir şey. O şekilde ölür. Evde kaldı. Yani yapabileceklerimizi yaptık arkadaşlar. Yani elimden gelen neyse fazlasını yaptım. Antibiyotiğine olsun, ağrı kesicisine olsun. Yani dün affedersin dediğim gibi dışkısında yani sanki karaciğer parçaları vardı. Yani o şeydi. E, bir yal yemişti zaten, et falan değil. Yani bildiğiniz ciğer parçalarını atmıştı. Ee, şu, şu yönden seviniyorum. En azından son ölüm anına yaklaşırken sancısı yoktu. Karnındaki şişi almıştım. Karnı indi, rahatladı. Yani huzurlu bir şekilde öldü biraz. Öyle söyleyeyim. Şimdi bilmiyorum nasıl yapacağız onu. Gömmek istiyoruz ama her taraf kar. Köyün dışına çıkarmak lazım. Buralar olmaz. Yollarımız kapalı. Hatırası kaldı bize arkadaşlar. Anısı kaldı. Yani genç bir köpek olsaydı mesela Yaman gibi, Sultan gibi, Paça gibi. Tabii ki daha farklı üzülürdük ama yani yaşlı bir hayvan. Ve o kadar e, asil bir hayvan ki arkadaşlar, size şöyle söyleyeyim. E, inanın ölürken bile hayvan, ben şunu şunu fark ettim. Yani yemin ederim şu an tüylerim diken diken oluyor. Ya ölürken bile asildi arkadaşlar.
Tüm mesela ilk e, ilk yardımlarımızı yaptığımız esnada yerde yatıyor. Sancısı var mesela. E, paşa yaklaştı kapıya. Paşa'ya hırlıyordu yani. Öyle söyleyeyim. O, o haliyle yani. Çok enteresan, çok asil bir hayvandı. Yani buradaki köpekler, Azat gibi bir köpek bile e, Şero'ya yaklaşmak istemiyordu. Hani diyorum ya, gençliğinde kim bilir nasıl dışarı. Dün ölürken bile o kadar ağrı vardı, sancı vardı. E, ayağa kalkıyordu, şey yapıyordu. O kadar asil bir hayvandı ki gerçekten. E, ne diyeyim bilmiyorum, anlamadım arkadaşlar. Yani söyleyecek çok bir şey yok aslında. Yaşadı, doğdu, yaşadı ve öldü. Yani daha fazla durmasını isterdik, daha fazla yaşamasını isterdik. Ama ecele fayda yok. Yarın öbür gün biz de aynı şeyleri yaşayacağız. Önemli olan güzel, mutlu bir yaşam sürmek, onurlu bir yaşam sürmek, ölmek. Şero'nun kıymeti bilinmemiş. Şero yaşlanmış, az. Herkese iyi günler arkadaşlar. Ee, Şero hakkında e, şöyle söylemek isterim. Gerçekten e, Şero çok efsane bir kangal. Kangaldı. Hem e, bildiğiniz üzere burada kimseye geri vites yapmadı bu yaşına rağmen. Diyorum ya, gençliğinde kim bilir nasıldı. Onun dışında gerçekten çok iri bir kangaldı arkadaşlar. Yani ayı boğan kangal türünden, yani bayağı kaba bir köpekti. Ee, biliyorsunuz aldık geldik büyük heveslerle dumanla eşleştirmek için. Hani bizim böyle e, şeylerimiz oluyor. Yıldızı işte barınakta buluruz. Karşımıza çok güzel şeyler çıkar. E, Şero'yu sokakta bulduk. Taksici arkadaşım e, bana e, bir video gönderdi. Ben hemen buradan Erzincan'a gittim. Gece bulamadım. Gece on ikiye kadar bekledim. Aldım geldim. Sonra işte hayal kırıklığı yaşadık. Şero kısırlaştırılmış. Sonra ona bakacağız dedik. Tabii ki buradan kalkıp tekrar onu götürüp bırakmayacağım dedim. İşte bahsettiğim gibi altı ay, yedi ay, sekiz ay civarı burada bir yaşam sürdü. Son günlerini güzel geçirdi, öyle söyleyeyim. Ben vicdanım rahat arkadaşlar. Burada işte davara gitti, yemeğini yedi. Ona özel ilgi gösterdik, özel yemekler yedirdik. İşte davara gitti, dağlarda yaşadı. Eski hayatına geri döndü. Yani şöyle söyleyeyim, filmin sonunda aslında Şero kötü bitmedi, biliyor musunuz? Ee, yani yıllar, yıllarını dağlarda geçirip koyunların peşinde giden Şero, e, sokakta bir ağacın altında, bir çöp konteynerinin yanında e, veya ne bileyim yani e, bir böyle bir çöplükte e, Ölmedi. Geldi burada. Son günlerini güzel geçirdi. Dağlarda, yaylalarda, koyunun peşinde. Ee, yaşamını sürdü. Ve eceli geldi, öldü. Yerinde rahat uyu Şero. Herkese hayırlı günler. Ee, üzüleceğiz elbette ama hayat doğmak, yaşamak ve ölmekten ibarettir. Herkese iyi günler.